Bugün 5 Şubat Pazar. Yoldaşlar bisiklet grubuyla Dağbeli'ndeyiz. Arkada Ogla geliyor. Ogla bir şey söyle tur hakkında.
Yaparsa yoldaşlar yapar.
Evet, yaparsa size söyleyin.
Yoldaşlar yapar.
Evet.
Yoldaşlar için kar, tipi, fırtına fark etmez. Her daim her koşulda pedallerler. Ertelemezler programlarını. Evet.
Biz yağmura hazırlıklı çıkmıştık. Değil mi?
Yağmur diye çıktık, karla buluştuk.
Karla buluştuk.
Ne büyük mutluluk.
Gerçi Mahmut abi kar yağacak, kara yakalanabiliriz demişti. Ben yağmur bekliyordum.
Evet. Evet.
Ona tabii daha inişi var. Şu an yaklaşık 900 metre rakımdayız. Dağ belini geçtik, Çubukbeli'ne doğru ilerliyoruz.
Evet.
Bakalım artık şansımıza, bahtımıza.
İnince de yağmura yakalanabiliriz değil mi? Çok belli olmuyor çekimden ama gözümüzü kardan açamıyoruz.